Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size matematikte çıkmış yazılı sorularını çözeceğim. Bunların da çıkma ihtimali var. Bu ikinci e, kağıdımız olacak. Birinci soru, bir yarış pistini süratleri sabit iki araçtan biri dört dakikada, diğeri altı dakikada bir turluyor. Şimdi bu tarz sorularda eğer dakika soruları görürseniz yapacağımız tek şey ekok almaktır. dört ve altının burada ne yapacağız? Ekokunu alıyorum, ikiye bölüyorum. iki kere iki dört, iki kere üç altı, ikiye bölüyorum bir kere var, üçe bölüyorum bir kere var. Ve bunları ne yapıyorum? Ekokunu alıyorum. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. O zaman bunlar ne yapar? on iki dakikada bir karşılaşırlar. İşte diyor ki aynı anda aynı yönde yarışa başlayan bu araçlar ilk defa kaç dakika sonra yan yana gelir? İlk defa dediği için o zaman cevap direkt ekoktur. Bursa. İkinci soru. Diyor ki iki alarmdan biri otuz dakikada bir, diğeri otuz altı dakikada bir. Yine dakika sorusu. O zaman ne yapacağız bu dakika sorusunu? Yine ekokunu alıyorum. otuz ile otuz altının ekokunu alıyoruz. Önce ortak bölenleri alırsanız daha rahat soru çözersiniz. Her ikisi de kaça bölünür? üçe bölünür. üçe bölüyorum. on kere var. üçe bölüyorum. on iki kere var. Her ikisi ikiye bölünür. ikiye bölüyorum. beş kere var. ikiye bölüyorum. altı kere var. Bundan sonra asalla bölmenize gerek yok. altıya böl bir kere var. beşe böl bir kere var şeklinde alıyorum ve bunları ne yapıyorum? Tekrar ekokunu alıyorum. üç kere iki altı, altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı beşten ne yapar bu? yüz seksen yapar. Bulduğumuz şeye dikkat edin. Burada dakika yazdığı için o zaman burası ne olacaktır? yüz seksen dakika olacaktır. Tamam. yüz seksen dakikada bir bunlar ne yapar? Birlikte çalar. Bu alarmlar ilk kez saat on dörtte birlikte çaldıklarına göre ikinci kez saat kaçta birlikte çalar? Saat on dörtte birlikte çalmışlar. yüz seksen dakika sonra ne yapacak? Birlikte çalacaklar. yüz sekseni saate çevirmek için yüz sekseni ne yapıyorum o zaman? altmışa bölüyorum. altmışa bölersem üç kere var. Yani üç saat sonra ne yapacak bunlar? Birlikte çalacak. on dördün üstüne üçü eklersek ne yapacaktır? Bu saat on yedi yapacaktır. Cevap Adana çıkar. Üçüncü soru. Ece'nin dikdörtgen şeklindeki yapboz tahtasının kenar uzunlukları kırk beş santim ve yetmiş iki santimdir. Yapboz oluş, yapbozu oluşturan parçalar birbirine eş ve kare şeklinde. Şimdi ne diyor burada? Kare şeklinde olduğuna göre bu parçaların sayısı en az kaçtır? Bizden parça sayısını istiyor. Bu tarz soruları şöyle yapıyorsunuz. kırk beş ile yine yetmiş ikiyi alıyorum. Bu tarz soruların E B O B'unu alıyorsunuz.
kırk beş yetmiş iki kaça bölünür? üçe bölünür. Kaç kere var? on beş kere var. Kaç kere var? üç kere iki altı, üç kere dört on iki, on beş yirmi dört tekrar üçe bölünür. üçe bölüyorum. üç kere beş on beş, üç kere sekiz yirmi dört. Buraya vardıktan sonra yapacağınız şey kareleri dediği için mesela beş kere beş yirmi beş, altı kere altı otuz altı, kare deyince ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. O zaman burada şurada arta kalan sayıları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. beş kere sekiz cevap ne yapar buradan? kırk yapacaktır. O yüzden Denizli yapar. Dördüncü soruda aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları iki, üç ve beştir diyor. E, bu tarz soruları şıktan gidebilirsiniz. E, iki, üç, beşin dışında olmayacak. E, buraya alırsak mesela dikkat edin on bir. Burası on bire bölünür. on bire bölersek kaç kere var? on kere var. on bire bölündüğü için o zaman burayı direkt almıyorum. Şuraya geldiğimde mesela direkt büyüğü alayım. beşe bölünür yirmi kere var. ikiye bölünür on kere var. ikiye bölünür beş kere var. beşe böldüm bir kere var. Dikkat edersin burada üç yok. O zaman Bursa'da olmaz. doksana geliyorum. üçe bölersek otuz kere var. üçe bölüyorum on kere var. ikiye bölüyorum beş kere var. beşe bölüyorum bir kere var. iki, üç, beştir diyor. iki var, üç var ve beş var. O yüzden cevap ne yapar burada? Ceyhan yapacaktır. Beşinci soruda Altuğ'un aklından tuttuğu sayının asal çarpanlarının en küçüğü beştir. Şimdi en küçük asal beş olacakmış. Bunda şıklardan gideceğiz. iki ve üç demek ki olmayacak asal çarpanların içinde. Önce ikinin kuralına bakalım. iki eğer sayı çift olursa ikiye bölünür. O zaman ikiye bölünmemesi lazım. Ee, sayı sıfırla bittiği için çifttir. O yüzden ikiye bölünür. Bu olmaz. Sayı beş ile bitiyor. Çift değil. Olabilir. Sayı sıfırla bitiyor. Çifttir. iki ile bölünür. O zaman olmaz. Sayı ne yapıyor? beş ile bitiyor. Çift değil. iki ile işi bitirdik. Sıra ne yapıyoruz? üçte. üç ise rakamların sayı değerleri toplamı üçün katıysa bu sayı üçe bölünür. O zaman bunları topluyorum. bir artı altı artı beş. Topladığımda kaç yapar? bir, altı daha yedi. beş de buradan on iki yapar. on iki üçe bölündüğü için demek ki bu sayı üçe de bölünür. O zaman bu sayı üçe bölündüğü için bu da olmaz. Elimiz nerede kalıyor? Denizli kalıyor. O yüzden burada ne yapıyorum? Denizli'yi alıyorum. Yine sağlamasını yapalım. iki yüz yetmiş beş bölüyorum. Sonu beş ile bittiği için beşe bölüyorum. beş kere beş yirmi beş. beş kere beş yirmi beş kaldığı için tekrar beşe bölüyorum. on bir kere var. on bire bölüyorum. bir kere var. Ne bulduk? beş ve on biri bulduk sadece. O yüzden cevap yine Denizli çıkacaktır.
Altıncı soru, aralarında asal iki doğal sayının toplamı on beştir. Buna göre bu sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu tarz sorularda da şıklardan gideceğiz. Tek tek değer verirsek uzun olur ama ne yapalım? Zaten aralarında asal olduğu için çarpımlarını bulacağız. Mesela yirmi altı. yirmi altı iki çarpı kaç yapacaktır? on üç yapacaktır. Topladığımızda kaç yapıyor bu? on beş yapıyor. O zaman yirmi altı olur. kırk dört dört çarpı on birdir. Topladığımızda kaç yapıyor? on beş yapıyor. O yüzden bu da olur. elli dört dokuz kere altı elli dört ama dokuz ile altı aralarında asal değil. Olmaz. O zaman ikiye bölelim. iki çarpı iki çarpı kaç yapacaktır buradan? iki kere iki dört, iki kere yedi on dört. iki ile yirmi yedi aralarında asal ama topladığımızda on beş yapmıyor. Muhtemelen cevap Ceyhan çıkacaktır. Diğerine geçiyorum. elli altı. elli altıyı aldığımızda kaça bölünür mesela elli altı? ikiye bölünür çift olduğu için. ikiye bölüyorum. iki kere iki dört. iki kere sekiz on altı. iki yirmi sekiz aralarında asal değil. Başka ne var? yedi. sekiz kere yedi elli altı. sekiz ile yedi aralarında asal. sekiz ile yedi toplamda kaç yapıyor? on beş yapıyor. on beş yaptığı için o zaman bu da olabilir. Dolayısıyla ne yapar? Ceyhan burada olmayacaktır. üç A iki basamaklı bir sayıdır. üç A iki basamaklı sayı. Yani burada iki basamaklı sayı olduğu için A'ya kaç verebiliriz? sıfır verebiliriz. O zaman ne olur? otuz olur. bir verebilirim. otuz bir, iki verebilirim. otuz iki, üç verirsem otuz üç, dört verirsem otuz dört, beş verirsem otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Sadece rakam verebilirim. Tamam. üç A ve altı sayıları aralarında asalmış. Şimdi aralarında asal olduğu için demek ki bunların ortak böleni olmayacak. altıya bakıyorum. altı hem iki hem de üçün çarpanıdır. iki kere üç altı. O zaman bu sayı ikiye de bölünmeyecek, üçe de bölünmeyecek. ikiye bölünmesi için sayının ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. O zaman çiftleri eleyelim. sıfır buradan gider. iki gider. dört, altı, sekiz gidecektir. iki ile işimiz bitti. Sıra üçte. üçe de bölünmemesi lazım. otuz bir üçe bölünmez. otuz üç, üç ile üçü topladığımızda altı yapar. O yüzden üçe bölünür. otuz üç olmaz. otuz beş olabilir. üç ile beşi topladığımızda sekiz yapar. üçe bölünmez. otuz yedi olabilir. üç ile yediyi topladığımızda on yapar. üçe bölünmez. otuz dokuz olmaz. Çünkü üç ile dokuz topladığımızda on iki yapar. Dolayısıyla vereceğimiz değer bir, beş ve yedi olur. Ne istiyor bizden? A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. O zaman topluyorum. bir, beş ve yediyi topladığımda kaç yapacaktır burada? yedi, sekiz, on, üç yapar. Dolayısıyla cevap Ceyhan olur.
Diğer soruya geçelim. Elif birden yüze kadar olan sayıların on ikinin katlarını, Ali ise birden yüze kadar olan sayıların on altının katlarını defterine yazıyor. Buna göre Elif ve Ali'nin yazdığı sayılardan kaç tanesi aynıdır? Şimdi aynı dediği için biri on ikişer on ikişer sayıyor, diğeri on altışar on altışar sayıyor. O zaman hem on ikinin hem de on altının ortak katı olmalı. O zaman on iki ile on altının ortak katını alalım. ikiye bölüyorum altı kere var. iki kere sekiz on altı. Başka ikiye bölüyorum üç kere var. dört kere var. Ortak katını aldığım için artık ortak böleni kalmadı. dörde bölüyorum bir kere var. üçe bölüyorum bir kere var. Sonra bunların hepsini ne yapıyorum? Çarpıyorum. iki kere iki dört. dört kere dört on altı. on altı çarpırsan kaç yapar? kırk sekiz yapar. yüze kadar diyor. O zaman kırk sekizi bir daha arttırıyorum. kırk sekiz kırk sekiz ne yapar? doksan altı yapar. Bir daha kırk sekiz arttırırsam bu yüzü geçtiği için olmayacaktır. Kaç tane ortak değer var? kırk sekizi doksan altı olmak üzere iki tane ortak değeri vardır deriz. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi altmış dört doğal sayısının üslü sayı olarak yazılışından biri değildir diyor. altmış dördü istiyor bizden. Aslında basittir bu. Bunları yazıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yazıyorum. altı. iki kere iki dört. iki kere iki dört. iki kere iki dört. dört kere dört on altı. on altı çarpı dörtten kaç yapar? altmış dört yapar. O zaman Adana olur. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı çarpı dörtten altmış dört. Bu da olur. altının küpü altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile altıyı çarparsak ne yapar? Ee, çarpalım kenara. otuz altı ile altıyı çarpıyorum. altı kere altı otuz altı. üç kere altı on sekiz. yirmi bir yapar. iki yüz on altı. O yüzden Ceyhan olmayacaktır. sekize bakarsak sekiz kere sekiz altmış dört. Basit bir soru. Direkt Ceyhan çıkıyor. Diğerine geçiyoruz. Soru biraz uzun. Şöyle yapalım. Şimdi burada biraz yedinci sınıfı kullanacaksınız. sekiz virgül sekiz virgül bir çarpı on üssü beş adet çam ağacının kurtarılması hedeflenmektedir. Tamam. Yukarıdaki afişe göre bu hedefe ulaşmak için bir yılda kaç ton kullanılmış kağıt geri dönüşüme kazandırılmalıdır? Bakalım bir ton kullanılmış kağıt ile on sekiz çam ağacını kurtarabilirsiniz diyor. O zaman ne diyorum? bir ton için on sekiz tane çam ağacı kurtarılıyorsa sekiz virgül bir çarpı on üssü beş adet için. O zaman sekiz virgül bir çarpı on üssü beş adet için kaç tane kurtarılmalıdır? Burada içler dışlar yapacağız. Şunları çarpacağız. on sekiz çarpı x'ten on sekiz x yapar eşittir. sekiz virgül bir çarpı on üssü beş yapacaktır. Burada x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı ne yapıyorum? on sekize bölüyoruz. on sekize böldüm. Burada ne yaptı? X yalnız kaldı. Eşittir. Şuradaki işleme geçiyorum. Şuradaki işlemde ise sekiz virgül bir çarpı on üssü beş. Bunu tam sayıya çevirelim. Virgül bir tane bu tarafa kaydıralım. Bu tarafa kaydırırsak ne yapar? seksen bir yapar. seksen bir çarpı bu tarafa doğru gittiğim için sayı doğrusunun tam tersi eksi bir olacak. O zaman üssü ne yapıyorum? Bir azaltıyorum. on üssü dört bölü on sekiz yapacaktır. Şu seksen bir ile on sekizi sadeleştirelim. dokuza bölersek iki kere var. dokuza bölersek dokuz kere var. dokuzu ikiye bölersek dört buçuk yapar. dört virgül beş yapacaktır. Çarpı on üssü dört. Şıklarda bu yoksa virgül kaydırma yapacağız. Şıklarda varsa bunu işaretleyeceğiz. Bakalım şıklarda var mı? Şöyle kaldırdığımda nerede var bu? dört virgül beş çarpı on üssü dört. Nerede var? Denizli'de var. O yüzden cevap Denizli. on birinci soru. dört üssü dört çarpı on iki üssü üç, altı üssü falan filan falan filan. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorularda önce size verilen sayıları en küçük üssü sayıya çevirin. Şimdi dördü nasıl yazabiliriz? iki üssü iki şeklinde yazabiliriz. Üstünde kaç var? dört var. Çarpı on iki üssü üç ise on ikinin üslü ifadesi olmadığı için dursun şimdilik. Uğraşmayalım bununla. on iki üssü üç yapar. Üssün üssü ne yapılır? Çarpılır. iki kere dört sekiz. O zaman şunu şuraya yazıyorum. iki üssü sekiz çarpı on iki üssü üç bölü altı üssü üç. altının üslü ifadesi yok. O zaman altı üssü üç şeklinde yazıyorum. Çarpı iki üssü sekizi yazıyorum. Şimdi yukarıda iki üssü sekiz var. Aşağıda iki üssü sekiz var. O zaman bunlar ne yapar? Birbirinden çıkarırsak birbirini götürür. iki üssü sekiz eksi sekizden sıfır yapar. Buraya geldiğimde üsler eşitse bölme işleminde tabanlar bölünür. on ikiyi o zaman altıya bölüyorum. iki kere var. Üstünde üç vardır. Cevap iki üssü üç veya iki kere iki dört, dört kere iki sekizdir. Hangisi şıklarda var? iki üssü üç var. O yüzden cevap Adana. Diğer sayfaya geçelim. yirmi yedi çarpı üç üssü eksi iki eksi üç üssü iki artı beş işlemin sonucu kaçtır? Dediğim gibi önce ne yapıyoruz? En küçük üsse çeviriyoruz. yirmi yedi üç üssü üçtür. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Burada üç üssü üç ile üç tabanları eşit olduğu için üstler ne yapılır? Toplanır. üçten iki çıkarırsak eksi iki yazdığı için üç, üçten iki çıkarırsak bir yapar. üç üssü bir yani üç eksi üçün karesi üç kere üç dokuz artı beş yapacaktır. üçten dokuz çıkarırsak eksi altı artı beşten eksi altıdan beş çıkarırsak ne yapar burada? Eksi bir yapacaktır. O yüzden cevap Bursa.
on üçüncü soruda Uranüs gezegeninin Güneş'e uzaklığı yaklaşık bilmiyorum kaç kilometredir. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bilimsel gösterim dediği için bir ile on arasında olması lazım sayının. Yani şu iki bin sekiz yüz yetmiş bir olmaz. bir ile on arasında değil. iki yüz seksen yedi de olmaz. Çünkü bir ile on arasında değil. Burası iki virgül iki tam dediği için iki ile on arasında bu olabilir. iki tam dediği için iki ile bir ile on arasında, o yüzden bu da olur. Şimdi virgül kaydırma yapacağız. Virgül normalde neredeydi? Şuradadır tam sayılarda. Biz nereye kadar kaydıracağız bunu? Şuraya kadar kaydıracağız. iki virgül seksen sekiz yüz yetmiş bire kadar. Şu tarafa doğru gidiyorum. Kaç basamak gittiğime bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane gidiyorum. Sayı doğrusunun tam tersi olduğu için artı dokuz olacak. Artı dokuz nerede? Bununki artı sekiz. Bu olmaz. Bununki ise artı dokuz. O yüzden cevap buradan olacaktır. Denizli olacaktır. on dördüncü soru. bir bölü eksi üç yüz kırk üç sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? üç yüz kırk üç e, üslü sayı şeklinde yazacağız. Hepsi dikkat ederseniz yedi üssü üç, yedi üssü üç, yedi üssü üç. Önce şöyle yapayım. Negatif olduğu için bir kere sonuç negatif olacak. Bu olur, Adana olur, Bursa olmaz çünkü pozitif. Denizli olmaz çünkü pozitif. Şimdi bunu yazacak olursak eksi bir bölü yedi üssü üç şeklinde yazabiliriz. Öyle bir seçenek yok. O yüzden ne yapıyorum? yediyi yukarı taşıyorum. yediyi yukarı taşırsam üssü ne yapar? Negatif olur. O zaman eksi yedi çarpı yedi üssü eksi üç olur. Sırf oynattığım için üssü ne yaparım? Negatif yaparım. Bu da hangisinde var? Adana'da var. O yüzden cevap Adana. on beşinci soruya dikkat. Şu şekilde yapıyorsunuz. Bunu iyi takip etmeniz lazım. Yoksa kaçırırsanız yapamazsınız. Önce şu köklü ifadenin içine yapıyorum. on altı kök dışında dört diye çıkacaktır. Şimdi bunu dört diye çıkardığımızda bunu kırmızıyla yazalım. dört diye çıkardığımızda şurası dört olacak. Bakın ne yapıyor? Toplama çıkıyor. sekiz, o zaman beş ile dördü topluyorum. Kaç yapar? dokuz. Sonra ne yapıyorum? Üstünde kök olduğu için dokuzu kök dışına çıkarıyorum. Kök dışına çıkarırsam ne diye çıkacak bu? üç diye çıkacaktır. yirmi sekizden üçü çıkarıyorum. Kaç yapar burası? yirmi beş. yirmi beş de kök dışına beş diye çıkacaktır. beş diye çıkarıyorum. otuz bir ile beşi topluyorum. otuz altı. otuz altıyı da kök dışına çıkarırsam kaç yapar? altı diye çıkacaktır. O yüzden cevap ne yapar? Ceyhan yapar. Yani önce kök dışına toplama çıkarma, artık hangisi verilmişse kök dışına toplama çıkarma, kök dışına toplama çıkarma şeklinde örüntü kurulacak.
on altıncı soru. Kök yetmiş beş sayısı hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? Şıklardan gidebilirsiniz. altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz. Bunlar kök içine aldığım için e, direkt karesini alıyorum. otuz altı ile kırk dokuz arasında mı? Hayır. yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört. kırk dokuz ile altmış dört arasında mı? Hayır. sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere dokuz seksen bir. altmış dört ile seksen bir arasında mı? yetmiş beş. İkisinin arasında olduğu için cevap Ceyhan. on yedinci soru. Aşağıdaki işlemlerden hangilerinin sonucu tam sayıdır? Tam sayı olanı soruyor. Şimdi size köklü ifade verilmişse yapacağımız ilk iş bu sayıları kök dışına çıkarmak. Bu zaten kök dışında. dört kök iki. Bunu aynen yazıyorum. dört kök iki eksi otuz ikiye de kök dışına çıkaracağım. otuz iki on altı çarpı iki otuz iki yapar. on altı da kök dışına dört diye çıkacaktır. O zaman ne yapar? dört kök iki yapar. dört kök iki yapar. dört kök ikiden dört kök iki çıkarırsak ne yapar? sıfır yapar. O yüzden bu bir tam sayıdır. sıfır tam sayıdır. Şuna geliyorum. iki kök altı bölü iki kök üç. Bölelim o zaman kenara. iki kök altı bölü iki kök üç. iki ikiye bölersek bir kere var. Kök altıyı kök üçe bölersek iki kere var. Kök içinde kalacaktır bu. O yüzden ne yapar? Kök iki yapar. Bir kök iki tam sayı değildir. O yüzden iki olmaz. Şuna geliyorum. otuz ikiyi önce kök dışına çıkarıyorum. dokuz kök iki çarpı otuz iki de şurada çıkarmıştık zaten. dört kök iki şeklinde çıkıyor. dört kök iki. Tam sayıyla tam sayı çarpıyorum. dört kere dokuz otuz altı çarpı kök içiyle kök içini çarpıyorum. Ne yapar burası? Kök dört yapar. Kök dört de iki diye dışarı çıkacaktır kök dışına. O zaman otuz altı çarpı ikiden kaç yapar burası? yetmiş iki yapar. yetmiş iki tam sayı olduğu için üçü de alıyorum. Diğerine bakalım. Kök beş artı kök yirmi. Kök yirmiyi de kök dışına çıkaracak olursak dört kere beş yirmidir. dördü kök dışına çıkarırsak iki diye çıkacaktır. O zaman ne yapar burası? iki kök beş yapar. Ee, şunu şuraya yapayım. Kök beş artı iki kök beş. Burada da bir kök beştir bu. Bir tane kök beş burada var. İki tane de kök beş burada var. İkisini toplarsak üç kök beş yapar. üç kök beş de tam sayı olmadığı için bu dördü de kabul etmiyorum. Cevap ne olur? bir ile üç olur. Yani Bursa. on sekizinci soru. sıfır virgül sıfır dört sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? E, virgüllü sayıları kök dışına çıkarmak için şöyle yapın. Bu sayıyı direkt virgülsüz halini görün. Ne olur? sıfır, sıfır, dört yap. Yani dörttür. Şimdi dört kök dışına nasıl çıkar? dört, iki diye çıkacaktır. O zaman iki diye çıkacak. Şıklarda iki olanlar dursun. İkincisi Önüne sıfırları koyayım şimdilik. Sonra şöyle bakıyorsunuz. Virgülden sonra iki basamak var. Kök dışına çıkarsa basamak sayısı yarıya düşer. İki tane varken ne olacak? Bir tane basamak olacak o zaman virgülden sonra. Virgülden sonra bir basamak olduğu için bir basamak şeklinde ne yapıyorum? Virgülü atıyorum. Ne yapar o zaman burası? sıfır virgül iki yapar. Yani cevap Ceyhan olur. on dokuzuncu soru. Şimdi burada diyor ki yukarıdaki şekilde verilen ölçümlere göre sincap hangi ağaca en yakındır? Eğer köklü ifadelerde size sıralama soruluyorsa yapacağımız iş artık kök dışına çıkarmak değil, sayıları kök içine almak olsun. sekiz bir tam sayı. Bunu kök içine alırsak karesini alacağız. sekiz kere sekiz ne yapar? altmış dört yapar. O zaman bu kök altmış dörde eşittir sekiz. üçü içeri alacağım. üç kere üç dokuz. dokuz kere yedi altmış üç. O zaman bununki kök altmış üçtür. beşi içeri alacağım. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi üç ile çarparsak ne yapar? yetmiş beş yapar. O zaman bununki de kök yetmiş beştir. Şunu da içeri alıyorum. iki kere iki dört. dört ile on yediyi çarparsak dört kere yedi yirmi sekiz. altmış sekiz yapacaktır. Bu da kök altmış sekiz. En yakını sorduğu için en küçüğünü bulacağız. Kökün içi en küçük olan daha küçüktür. Badem ağacınınki altmış üç olduğuna göre altmış üç en küçüktür. O yüzden cevap badem olur. yirminci soruda işlemin sonucu kaçtır? Önce bunları ne yapacağız? Kök dışına çıkaracağız. yetmiş iki, yetmiş iki otuz altı çarpı ikidir. Kök dışına çıkaracak olursak otuz altı dışarı altı diye çıkacaktır. O zaman ne yapar burası? altı kök ikidir bu. altı kök iki. Aradaki artı seksen bir dokuz kere dokuz seksen bir dokuz diye çıkarıyorum. Eksi yüz altmış ikiyi de kök dışına çıkaracağız. Eğer çarpanlarını bilmiyorsanız şöyle yapın. Algoritma alın. ikiye böl seksen bir, dokuza böl dokuz, dokuza böl bir kere var. Burada iki taneden bir tanesi ne yapar? Dışarı çıkar. dokuz dışarı çıkar. Bu da kök içinde kalır. O zaman burası ne yapar? dokuz kök iki yapacaktır. Tam sayılardan köklü ifadeleri çıkaramazsınız. Kökün içi aynı sayılar sadece toplanıp çıkarılabilir. O zaman altı kök, altı kök ikiden dokuz kök ikiyi çıkarsak ne yapar? Eksi üç kök iki yapar. Önde de dokuz var. Tam sayısını ekliyorum. Cevap ne olur? dokuz eksi üç kök iki yapar. O da nerededir? Denizli'dedir. Ve son olarak bu soru. Bu soru çok karşınıza çıkmıştır. Bu sorularda şuna dikkat ediyorsunuz. Ne diyor? Aralarında asal. Eğer bu cümleyi görürseniz demek ki burada asal olmayanları sadeleştireceksiniz. yirmi bir ve otuz beş aralarında asal olduğu için ortak böleni olmaması lazım. Ama burada ne var? yirmi bir otuz beş. Her ikisi yedinin katı olduğu için o zaman ne yapıyorum bunları? yediye bölüyorum. Neden? Çünkü aralarında asal olması lazım.
yediye bölersek üç kere var. yediye bölersek beş kere var. üç ve beş aralarında asal. Aralarında asal olduğu için ne yapıyoruz? A artı ikiyi artık ne yapıyorum? üçe eşitliyorum. Yazıyorum. A artı iki eşittir üç olacak. A artı iki üç olması için A kaç olacak buradan? bir olacaktır. B eksi üç ise kaça eşit olacak? beşe eşit olacak. Onu da yazıyorum. B eksi üç eşittir beş olacak. Sonucun beş olması için buradan B'nin kaç çıkması lazım? B'nin sekiz çıkması lazım. sekizden üç çıkarsa beş kalır. Bizden ne istiyor? İkisinin toplamını soruyor. Bunların ikisini toplarsak sekiz, bir daha kaç yapacaktır? dokuz yapacaktır. O yüzden cevap dokuz yapar. Bu da son soruydu arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.